Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Dil Bilgisi karma soru çözümüyle karşınızdayım. Tam 16 tane soru belirledim arkadaşlar sizler için. Yalnız öyle böyle değil, birazdan göreceksiniz. Acayip güzel tekrar yaptıracak sorular var. İşte ne bileyim A şıkkında bilmem ne yapım eki, B şıkkında bilmem ne çekim eki falan olan tek tek kurcalatacak sorular var. Nokta atışı sorular var. Var da var hocam. Ama öncesinde abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hedef 1 milyon dedik. Yani 823 bindeyiz şu an. Haydi arkadaşlar, yüklenmenin tam zamanı. İzleyenlerin büyük bir çoğunluğu, daha önce bahsettim, çok büyük bir kısmı abone olmayı unutmuş arkadaşlar. Abone değil adam, izliyor hocam. Peşindeyiz, yürü hocam, harika kralsın falan, bir bakıyorum abone değil mesela. Doğal olarak abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım ki herkese ulaşalım hocam. Haydi hocam uzattık. Dil bilgisi, karma soru çözümü başlasın. Hakkını verelim, arkalara yaslanalım ama biraz tedirgin de olalım, ne oluyor diyelim. Haydi başlıyoruz. Bir numaralı soru diyor ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Haydi hocam başlayalım. Benzeşme, ünlü düşmesi, daralma, kaynaştırma. Bu biraz beklesin. Ünlü değişimi. Tamam, başlıyoruz. Hedeflerini küçük yaşlarda belirlemişti. Şimdi bu cümleye hemen bir bakalım. Belirlemişti derken mıştı mişti. Burada iki tane sertin ŞT'nin yan yana geldiğini görünce bir benzeşme olduğunu herkes artık anlıyor. Benzeşmenin diğer adı ünsüz sertleşmesi. Diğer adı ünsüz uyumu arkadaşlar. Daha önce vurguladım. İzleyen vardır, izlemeyen vardır. O yüzden hemen bir daha yazayım. Ünsüz uyumu dendiğini de unutmayınız. Tamam, benzeşmeye. Peki belirlemiş idi. Ünlü düşmesi var mı arkadaşlar? Evet. Ek eylem düşmesi ünlü düşmesidir. İlenin iyisinin düşmesi ünlü düşmesidir. Devam. Bu durum attığı her adımda, bakın burada da benzeşme, yumuşama falan her şey var. Her adımda burada yumuşama var. Neyse. Ona kolaylık sağlıyordu. Sağlamak arkadaşlar bir ünlü daralması örneği değil mi? Yordan önce ne yapıyoruz? Bu i'yi AE olarak okuyabiliyorsak daralma vardır. Hemen okuyorum. Sağlamak tamamdır. Ama şöyle okumayın. Hocam sağlıyor diye bir kelime yok ki nasıl oluyor falan diye düşünmeyin. Kelimenin kendisine bakıyorsunuz. Sağlamak var. Doğal olarak daralma var. Peki kaynaştırma ve ünlü değişimi. Diğer arkadaşlar ise kararsızlığın esiri olmuştu. Zihnindeki birçok soru arkadaşlarının nın nin, bakın buradaki ne? Bariz bir kaynaştırma. Hedeflerini derken buradaki ne de öyle. Yani kaynaştırma her yerde var arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Ünlü değişimi dediğimiz şey burada yok. Neydi hocam ünlü değişimi? Bana ve sana örnekleriydi. Süpersiniz. Bir numaralı soru Edirne ile son bulmuş oldu. Geldik 2'ye. Aşağıdakilerin hangisinde edatta bağlaçta kullanılmamıştır diyor. Güzel bir edat bağlaç tekrar sorusu. Oradakilerin bu yaklaşımı da garip bir durumdu diyor. Buradaki da de bağlacın ta kendisi arkadaşlar değil mi? Ayrı yazılan da de bağlaçtır. Eledim. Ailesini toplantıya davet etmedikleri için mutsuzdu. İçin ifadesi burada edattır değil mi? Mek için genelde kullanılır. Kah elindekileri okuyor, kah önerileri dinliyordu.
Kah kah ifadesi tıpkı hem hem gibi, ya ya gibi, ister ister gibi, gerek gerek gibi bir tekrarlı bağlaçtır. Devam. Etrafında kendisini destekleyecek kişiler olmalıydı. Dursun, bir şey göremedik. Bölüm o kadar da zor değildi ama yine de zorlandı diyor. Dağda eller havada uçmuş, amalar havada uçmuş, her taraf kadarlar değil mi? Yani edatlar, bağlaçlar havada uçuyor. Doğal olarak doğru cevabımız Denizli olacak. Güzel bir tekrar sorusuydu. Rahat yapılabilir bir soruydu. Devam et. Bu parçada numaralanmış cümleler yükleminin yapısı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Şimdi durduk hocam. Yüklemi bul diyor. Yapısına bak. Yani basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Şimdi bir numaralı cümlenin yüklemi başladı. Hemen şöyle hızlıca okudum ve gördüm. Baştan başlamak, yani isimden fiil yapan yapım eki var. Kesinlikle bu yüklem türemiş bir yüklem. 2 numara fark etti. Hocam buna ne diyeceğiz? Basit mi diyeceğiz? Hayır. Fark etmek. Birleşik arkadaşlar. Bu sözcük birleşik sözcüktür. Hatırlayınız videodan. Sevindirdi. Sevmek, sevinmek, sevindirmek. Ha, türemiş. Demek ki 1 ve 3 birbirini götürdü. Devam. 4 numaranın yüklemi nerede? Tahmin etmiyordu. Tahmin etmek, fark etmek aynı şey. Bunlar birleşik arkadaşlar değil mi? Hatta yani yardımcı eylemle kurulan birleşik eylem. Tamam. O zaman cevabımız 5 numara. Okudu. Okumaktan okudu. Tamamdır. Basit bir eylem. Yüklemi basit yapılı, diğerleri türemiş ve birleşik olmak üzere sınıflandırıldı. Süper. Devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinde hem sertleşme hem yumuşama olmamıştır? Bir numara şöyle hemen işaretleyeyim. Çıktı alırken kayabiliyor. Karışmasın kafalar. Altı çizili ama yine de ona dikkat etmemiş olabiliriz. Evet, süper. Şimdi bakalım hem sertleşme hem yumuşama olmasın diyor, olmamıştır diyor. Düşkün. Bakın Ş ve K sertleşme var. Yumuşak G yumuşama. Tamam. Anlattığı TT sertleşme, yumuşak G yumuşama. Değiştirdiği ŞT sertleşme, yumuşak G yumuşama. Hissedebildiğimiz yumuşak G yumuşama var. Ama buradaki SS hissetmekten nedir hocam? Ünsüz türemesidir. Bu olmadı. Yaptırıldığı diyor. PT var burada. Tamamdır. Yaptırıldığı PT. Bariz bir sertleşme. Yumuşak G'miz var. Yumuşama. O zaman 4 numarada hem yumuşama hem sertleşme olmamıştır. Yani ikisi bir arada olmamıştır istiyor. Haberiniz olsun. Sorunun kökü mantığı bu. Devam. Geldik 5. soruya. Sorular yavaş yavaş kalite kokmaya başladı. İlk sorudan hissettik ama şimdi koku biraz daha buram buram gelmeye başladı. Birazdan daha sağlam sorularla karşılaşacağız. Ne diyor? Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması vardır? Yani masanın örtüsü değil de örtüsü şöyle şöyle oldu masanın gibi. Bakalım. Onun sözlerini dinlerken bir anda uyuyakalmışım diyor. Onun sözleri ifadesi yer değiştirmemiş. Tamlayan ve tamlanan bariz ortada. Devam hocam. 2 numara. Dergilerin kapaklarında yüzü tam seçilemiyordu o kadının diyor. Ha şimdi oldu işte. Kadının yüzü değil mi? Tamlayan, tamlayan, tamlanan kadının yüzü olması gerekirken yüzü vesaire vesaireydi kadının demiş. Tamamdır. Burada tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş. 2021 sorusu diyelim biz buna. Tamlayanla tamlananın yer değiştirmesi değil de tamlayan tamlanan sorusuna 2021 diyelim arkadaşlar. Yani sıfatla nitelenmiştir. Hangisinde tamlayan ortaktır, tamlanan nitelenmiştir gibi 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 ifadelere hazır olunuz arkadaşlar. Devam.
2 numara neredesin? Bak hemen elim Bursa'ya gidiyor. Görüyor musun? Bak Bursa'yı çizdim neredeyse. Hemen Adana'da olduğunu gördüm. Şık değişikliğine düşmeyelim. Dikkat! Yukarıdaki parça numaralı cümlelerden hangisinde pekiştirme sıfatı kullanılmıştır? Şimdi arkaya bir yaslan hocam. Hemen düşme. Burada senin düşeceğin bazı noktalar var. Düşeceğini düşündüğüm. Dikkat! Çok önemli noktalar. Bak. Gökyüzünün bu kusursuz hali onda tarif edilemez bir duygu uyandırdı. Nasıl duygu? Tarif edilemez bir duygu. Burada herhangi bir pekiştirme yok. Doğru bir ifade, düzgün bir ifade. Devam. Süslemede kullandığı mavimsi taşlar. Evet. Mavimsi taşlar. İçimdeki Ankaralıyı bir anda arkadaşlar maalesef dışa vurdum. Bu videoya nasipmiş. <laughs> Taş yerine böyle bir taş diyesim geldi. İçimdeki o pisliği bir anda dışarı vurdum. Beni affedin. Evet. Mavimsi taşlar. Bakın kibarlaştım bir anda. Evet. Mavimsi taş. Nasıl taş mavimsi? Hocam pekiştirme değil mi bu? Hayır. Bu küçültme, küçültme. Hani ımsı imsi küçültme ekiydi. Şimdi mavimsiyi tek başına alsaydık küçültme ismi diyecektik değil mi? İsimlerde küçültme diyecektik ama nasıl taş mavimsi bu sıfatta bildiğimiz küçültme. Yani bildiğimiz küçültme sıfatı gibi kullanmış bunu. Doğal olarak burada pekiştirme anlamı yok. Küçültme var. Geçtim. Kirazların kırmızı kırmızı duruşu oradakileri kendine çekiyor. Hocam yani artık kırmızı kırmızı duruş. Arkadaşlar bakın dikkat. Yani durmaktan duruş, burada ış iş mayışmaktan bu eylemsi arkadaşlar. Bunu sıfat tabii ki kabul edemeyeceğiz değil mi? Kırmızı kırmızı duruşta. Aman dikkat. Eylemsilere sıfat gelmez biliyorsunuz. Eylemsiler ne yapar arkadaşlar? Öncesinde zarfı barındırırlar. Bunu da geçtim. Sarımtırak bir samanın ne kadar saklanırsa zamanı gelecek bilmiyordu. <laughs> Cümle çok iyi. Cümle çok iyi. Sakla samanı gelir zamanı nasıl mahvetmişim atasözünü. Allah'ım atalarım. Vallahi ataların şu an kemikleri sızlıyor yemin ediyorum yani. Evet. Sarımtırak bir saman. Nasıl saman sarımtırak? İmtirak yine küçültme. İzlediği filmdeki şarkıların ıpıssız bir adamı anlatıyor olmasını anlıyordu. <laughs> Bu da çok iyi. Ipıssız bir adam. Yani ıssız adamı anladık da ıpıssız bir adam ne be? Pislik. Evet. Ipıssız adam ifadesinde bakın dikkat, ıssız değil ıpıssız. Karanlık ıssız bu arada. Karanlık değil kapkaranlık. Bu arada bende acayip bir şive var arkadaşlar. Bir Erzurumlu şivesi var alttan alta. Yani bir Ankara'ya gidiyoruz zaman zaman. Ankara Mamak ufak ufak böyle. Yani zaman zaman oradan çıkıp şöyle bir Ege'ye doğru, Gari'ye doğru gidiyoruz falan. Yani garip bir şive zenginliği var bende. Vallahi Yaşar Kemal gibi bütün şiveleri böyle rahat rahat verebiliyorum. Evet, ıpıssız bir adam demiş. Burada pekiştirme var. Unutmayınız lütfen, olur mu? Peki harikasınız. O zaman ne yapıyoruz? Neredesin 5 numara? Buradasın. Devam. Peki pekiştirmeyi arkadaşlar bu arada yani tekrar şurada vurgulayalım. Pekiştirmeyi MPRS ile yaparsınız arkadaşlar. MPRS tamam işte tertemiz olur, ıpıssız olur, ne bileyim bembeyaz olur. Pekiştirme ya böyle yapılır ya da arkadaşlar mımı soru edatıyla. Başka pekiştirme yok arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Başka pekiştirme yok. İki türlü pekiştirme yaparız. Burada vurgulayalım da hakkını verelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ya MPRS'yi kullanırsınız Kıpkırmızı, bembeyaz, tertemiz, ıpıslak, kapkaranlık ya böyledir. Ya da mesela maviyi kullanalım. Masmavi falan deriz, o da olabilir ama mavi mi mavi? Sıfatlarda iki türlü pekiştirme var. Bir, ya bu harflerle ya da araya soru edatı getirerek başka türlü sıfatla pekiştirme yok. Aman dikkat arkadaşlar. Sadece bu ikisini görecektik. Burada sadece MPRS'yi burada gördüğümüz için yapıştırdık. Tamam. Kafada soru işareti kalmasın. Konuyu da özetlemiş olalım. Devam hocam, daha onlarca soru bizi bekliyor. Numaralanmış cümlelerden hangisinde soru anlamı soru zamiriyle sağlanmıştır diyor. Bu soruyu çözmüş olabilirim belki Instagram'da falan, biraz tanıdık geldi. Soru anlamı soru zamiriyle. Sana söylenenleri ne kadar süredir aklında tutuyorsun? Evet, sanki çözdüm bunu. Ne kadar, şu kadar, bu kadar, bu zarftır. Kimsenin seninle konuşmadığını neden söyledin? Neden, niçin zarftır. Soruların kaçını çözmekte zorlandığını söyledi mi? Mımi. Kaçını derken tam böyle soru zamirine gidiyorduk ama soru anlamı mımi ile sağlanmış. Soru anlamı zamirle sağlansın diyor. Film izlerken ne diye böyle sorular soruyordu? Ne diye, niçin? Yani neden böyle sorular soruyor? Zarftır tabii ki, affetme. Kitaplardan hangisi içerik bakımından sana değerli geldi? Hangisi derken şu, bu vesaire verdiğiniz cevap ya isim ya da zamir. Doğal olarak 5 numara soru zamiriyle soru anlamı sağlanan cümle. Bu parçada altı çizili sözcüklerdeki ünlü düşmelerinden hangisi nedeni falan. Ben de vallahi böyle bir dikkat ettim, soru okurken böyle bir şey yapma, bölmeler, bölünmeler değil mi? Bir türlü soru okumada sıkıntı yaşıyorum. Bu parçada altı çizili sözcüklerdeki ünlü düşmelerinden hangi ikisinin nedeni diğerlerinden farklıdır? Ama suç bende yani. Soruyu öyle bir dolaylandırmışım ki. Öyle dolaylı aktarmışım ki. Ünlü düşmelerinin hangisi nedeni farklı de geç gitsin yani. Hangi ikisinin altı çizili falan yani. Yumurtlama, yumurtalama. Bu türerken düşme arkadaşlar. Türerken hangisi farklı bir nedenden düşmüş diyor. Ayrı, ayırmaktan ayrı. Yani hocam türerken, sıyrık, sıyırmaktan, türerken değil mi? Genzi ve gitmişti ifadelerinde numaralar şöyle kaymış, onu da gösterelim. Altı çizili demişim Allah'tan, soruda dikkat. Genzi ve gitmişti ifadelerinde ünlü düşmelerin nedenleri ayrı arkadaşlar. Şimdi genizden genzi ikinci hecede ünlü düşmesi var burada. Gitmiş idi, burada ek eylemden kaynaklı ünlü düşmesi var. Ama 1, 2 ve 3 numaradaki ünlü düşmeleri yumurtadan yumurtalama, ayırmaktan ayrı, sıyırmaktan sıyırı, bunlar türerken düşme. Doğal olarak 4 ve 5'i ne yaptık? Cebimize koymuş olduk arkadaşlar. Aman dikkat. Devam ediyoruz. Aman. Bu parçada hangisi yoktur diyor aşağıdakilerden. Bakalım. Çok iyi bir soru. Ben böyle sorulara bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir tekrar oluyor çünkü. Zordur ama onu da söyleyeyim. Birleşik sözcük belirtme halindeki eylem adı. Eylem adı ne hocam, Allah'ını seversen ilk defa duyuyorum. Eylem adı arkadaşlar ad eylemdir. Yani isim fiildir arkadaşlar. Aman dikkat. Çok çok önemli bir vurgu değil mi bu? Kaçırma. Birden fazla türemiş sözcük işteşlik eki. Bakalım. Nüfusun hızla artmasıyla birlikte ihtiyaçların da artıyor olması, ihtiyaçların günden güne karşılanamaması anlamına geliyordu. Burada cümle bazlı inceleme yapabilirsiniz hızlı bir şekilde.
Şimdi ben burada neyi gördüm, ben ona bir bakalım. Karşılanamaması derken buradaki mamenin bir eylem adı olduğunu görüyorum. Değil mi? O çok net arkadaşlar. Artmasıyla derken burada da bir eylem adı var. Olması derken her tarafta varmış bu arada. Ben de bir tane buldum diye artistik yapacaktım. Siz göremediniz falan diyecektim. Her tarafta varmış oysa. Neyse. Birleşik sözcük belirtme hali ki şöyle bakıyorum başka bir şey. Belki birlikte kelimesi. Ha bu arada artmaktan artma. Yani bir türeme durumu var. Birden birlik birlikte. Burada da türeme var. Birden fazla türemiş sözcük de var. Bu arada birden birlik, birlikten birlikte çok iyi bence o sözcük. Yani kök noktasında sorulabilir. Hazır olmakta fayda var. Çünkü insanoğlu birleşik sözcük yapıştırdım. Her dakika bir şeye ihtiyaç duyar ve bunu buradaki ı, i hatırlayacaksınız arkadaşlar. Şu n, ni, nu, nü'lere dikkat. Belirtme hal ekidir demiştim oradaki ı, i, u, ü'ler. Evet, belirtme hal eki karşımıza geldi. İşteşlik eki neydi arkadaşlar? Şeydi değil mi? Karşımıza böyle gelecekti. O da zaten yoktu. Devam. Yukarıdaki numaralanmış ifadelerden hangisi yazımı yanlıştır diyor hangisine. Şimdi o kadar çok konuştuk ki bunları artık yeşil kusuyoruz. Vallahi yeşil kusuyoruz, kuru kusuyoruz, sivri kusuyoruz. Yani artık çöreotu kusa kusa bir olduk. 40 kere söyledik, artık burada hata olmamalı. Kuru soğan ayrı yazılır. Yeşil zeytin bitişik. Sivri biber ayrı yazılır. Yeşil biber bitişik yazılır ama çöreotu ayrı yazılmaz. Çöreotunu söylemiştik. Çöreotu bitişik. Çörek otu ayrı. İki tane yazım var. İkisi de doğru. Artık gelirse bir zahmet. Bak soğandan soru gelir de kaçırırsanız vallahi çok ayıp olur. Vallahi çok ayıp olur. Yani öyle böyle değil. Artık anmadığımız soğan türü kalmadı yani. Yeşili, siyahı, beyazı, sarısı her şeyi andık. Devam. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinin hangisinde diyor parantezle gösterilen yere nokta virgül getirilmelidir. İnşallah bir soruyu doğru okuyarak <laughs> bu videoyu sonlandıracağım. Ders alan insan iki kez aynı hatayı yapmaz. Virgül cepte. Bizleri zor durumda bırakan ruhumuzun baskısıdır. Virgül devam. İnsanoğlu aklıyla tanınır. Saçı sakalı artmakla değil. Virgül. Hocam neden noktalı virgül kullanmadınız? Burada iki tane cümle yok mu hocam? Var. Herhangi birinde virgül var mı? Yok. Niye bir noktalı virgül kullanalım buraya? Virgül kullanır geçeriz, bu kadar. Arkadaşım yakınlığımı, düşman kötülüğümü ifade eder. Ha, arkadaşım yakınlığımı ifade eder. Cümle burada yüklem ortak kullanılmış. Cümle yani burada bitmiş. Yeni bir cümle başlıyor ve bakın virgüller var. Düşman kötülüğümü ifade eder. Bence görüp görebileceğiniz en iyi noktalı virgül görüntüsü. Direkt bitirmemişim cümleyi. Mesela insanoğlu virgül deseydim şuraya noktalı virgülün geleceğini 3 numarada herkes anlayacaktı. Ama 4 numara bence çok kapalı olmuş. Yani bu videonun da noktalama noktasında bence en iyi sorularından biri olmuş. Büyük zaferler virgül büyük acıların yanı başındadır. Süper. Bak şimdi burada size gönderme yapıyoruz değil mi? Yani iyi bir başarı kazanmak istiyorsanız, sınavda başarılı olmak istiyorsanız biraz acı çekmek lazım diyor. Bu parçadaki numaralan cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şükürler olsun soruyu doğru okudum. Benim için çok önemli. Birinci cümle yüklemine göre fiil cümlesi. Bakalım. Söylenemezdi. Fiil tabii ki söylenmek, söylenememek tabii ki fiil cümlesi. İkinci cümle yüklemi yerine göre düz cümledir. Yani yüklem sondadır diyor. Kurallıdır diyor. Evet, yapabiliyordu. Doğru. Üçüncü cümle yapısına göre girişik birleşik cümledir. Yani fiilimsi olacak diyor. Şiirdeki ahenkli anlatımını nesne de uygulamaya mame tabii ki doğru. Dördüncü cümle sıralı cümledir. Kısmen başarılı olsa da nihayetinde Nesir yazıyordu. Virgül, noktalı virgül yok. Cümleler sıralanmamış. 4 Denizli yanlış. 4 numara yanlış. 5. cümle basit cümledir. Okur ondan şiir gibi bir nesir beklemiyordu. Basit. Bir tane yargı var, bir tane yüklem var. Fiilimsi yok. Bakın arkadaşlar, bu soru çok değerli bir soru. Ama soru kökünü bilmiyorsak, buradaki ifadelere uzaksak, sıkıntımız bu zaten. Öğrenci diyor ki mesela yüklemine göre fiil cümlesi bu neydi acaba diyor. Düşün, düşün, düşün. Ha şuydu. Bitti, soru bitti zaten. Sen ha şuydu diyene kadar soru bitti. Daha Bursa için de aynı tepkiyi vereceksin. Ceyhan için de öyle. Bu 3-4 dakikalık bir soru haline geliyor. İçinden çıkılmaz bir soru haline geliyor. Ama fiil cümlesi ha tamam çat. Düz cümle, kurallı, sonda çat. Bakın böyle giderseniz daha doğru. Doğal olarak biraz soru köklerine, biraz bu konu başlıklarına hakim olmakta fayda var. Bunu şöyle yenebilirsiniz. Boş kağıtları arkadaşlar kavram haritaları çizin. Mesela cümle çeşitleri diye başlık atın. İşte yüklemin yerine göre, yüklemin türüne göre, yapısına göre, yapısına göre kendi içinde basit, birleşik, sıralı, bağlı değil mi? İşte düz, kurallı vesaire, bunları sıralayın lütfen. İsim cümlesi, fiil cümlesi falan. Bu tabloyu kendiniz bir çizin. Önce bakarak adam akıllı satır satır, sonra da kapatıp boş bir kağıda bir daha çizin. Gerekirse 10 tane sayfa harcayın ama değsin. O israfa değsin arkadaşlar. Sizden ricam bu. Kavram haritası çizin, konu haritası çizin. Öğrenci neyin nerede olduğunu hatırlayamıyor. Çok iyi biliyor ama aman dikkat arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyelim. 13-14 dedik. Kaçını soruyordu? 9-10'u çözdük arkadaşlar. 9-10'u çözdük. Sonrasında 11-12 geleceğine 13-14 gelmiş. 11-12'yi şimdi göreceğiz. <laughs> Haberiniz olsun. 11-12'yi şimdi göreceğiz. Tamam. Fark etmez sıralama. Yeri çok önemli değil. Aman dikkat. Peki 13-14'ü çözdük. Şimdi 11-12 yapacağız. Önemli değil sırası. Önemli olan söylediğimiz soru sayısında çözelim. Eksik ya da fazla çözmeyelim. Dikkat. Geldik 11'e. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde farklı bir fiilimsi kullanılmıştır diyor. Bakalım, arkadaşlık kurarken karşısındakinin isteklerini dikkate alırdı. Kurarken zarf fiil. Kendi fikirlerini öne sürmeden onu dinlerdi. Madan meden zarf fiil. Bir süre sonra arkadaşı onunla konuşmadığında hayal kırıklığı yaşardı. Konuşmadığında dığında diyinde zarf fiil. Sabahlara kadar ağlaya ağlaya bunun üzüntüsünü giderirdi. Ağlaya ağlaya da ağlar çift kullanımlar zarf fiil. Sabah da hiçbir şey olmamış bir halde devam ederdi. Olmamış bir hal sıfat fiil. Burada Ceyhan doğru cevap. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? İsimden fiil yapan yapım eki, yeterlilik fiili eki, birden fazla bir iş sözcük, fiil çekim eki, tezlik fiili eki. Şimdi öğrencinin en çok korktuğu soru işte değil mi? Hocam her biri başka bir başlık diyor öğrenci. Haklı. Yapım eki var. Kurallı birleşik eylem var. Eyleme gitmiş tek başına, çekim eklerine falan her tarafa gitmiş. Her taraftan bir dolanmış. Bakalım biz ne yapacağız? Şimdi cümle cümle incelemeye devam edelim yine. Şiir yazabilmek için çok uğraştı ama birkaç dize yazmaktan ileri gidemedi. Şimdi burada durdum arkadaşlar. Yazabilmek derken ebilmek yeterlik fiili değil mi? Yeterlik fiili eki. Bunu eledim. Şimdi birden fazla birleşik sözcüğü de eleyelim. Yazmak ve bilmek 1. Gidemedi 2. Hocam gidemedi'nin neresi birleşik dememelisin artık. Çünkü yeterliliğin olumsuzu da birleşik kabul ediliyordu. Yani gidebildi nasıl birleşikse gidemedi de. Yazabilmek nasıl birleşikse yazamamak da birleşik sözcüktür. Bunu unutmayınız. Birden fazla birleşiği de yapıştırdım hocam. Başka bir şey.
Gidemedi ifadesinde d diye arkadaşlar görülen geçmiş zaman fiil çekim ekidir. Fiil çekim eki demek kek demek arkadaşlar. Kip, ek eylem ve kişi eki. Ek eylem hem ismi hem fiile gelen çekim eki. Onun öyle bir artistliği var. Ama fiil çekim ekinde özellikle kip ekleri kastedilir, cebinizde kalsın ama ek eylemi de hatırlayacağız. Kişi ekini de arkadaşlar fiil çekim eki demek bu demek. Devam. Etrafındakiler şiir yazabilmenin doğuştan gelen bir yetenek olduğunu söyleseler de dinlemedi ve yine de yazmak için çabaladı. Çaba isim arkadaşlar. Çabadan çabalamak, isimden fiil yapan yapım eki, tezlik fiili. Bir tanesini gördüm, inceledim. Daha onlarca belki bulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu fiilden isim, isimden fiil, onlar tek tek incelemek lazım. Ben direkt basiti gördüm ve yapıştırdım. Tezlik fiili ivermektir. Mesela bu sorularda arkadaşlar, hani ben sınavda olsam şöyle bakabilirim mesela. Tezlik ve yeterlik, bunları görmek daha kolaydır değil mi? E bilmek, i vermek. Mesela i vermek var mı? Yok. Direkt Edirne çat der geçersin. Veya birkaç soru önce işteşliği hatırlayın. İşteşliğin eki şeydir. Bunu görmek daha kolaydır. Ben sırf burada hani öğretici olalım, tek tek hepsini bulalım. Aramızda yapan olur, yapamayan olur. Hocam A'yı niye açıklamadınız demesinler diye tek tek şıkları açıklıyorum ama sınavda böyle bir soru görsem tezlik fiili ilk bakacağım şey olur. Hemen ararım ya tezlik fiili, i vermek, i vermek, i vermek yok. Lan bir daha bakayım ya derim. İ vermek, i vermek, i vermek. Ulan bir daha, yani 3 kere de okusam yine bu şıkları tek tek bulurken kaybettiğim zamanı kaybetmem. Bir metni 2-3 defa okurum gerekirse, yok hocam eminim derim, işaretler geçerim. Ya anlatabiliyor muyum? Bu tarz püf noktalar olabilir. O soruya göre değişir. Şimdi 11-12'yi çözdük. 13-14'ü zaten çözmüştük. Bu arada çıktıları da bir 10 kere aldım, Allah var yani. Sorulara tekrar tekrar baktım. Yine de 11, 12, 13, 14'ten sonra gelebiliyor. Devam. Belli olmaz, sıralı sayıların yerleri değişebilir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde kurallı bileşik sıfat yoktur? Kurallı bileşik sıfatı işledik. 3 günlük hayatın kural bileşik sıfatı bir önceki videoda değil mi? Bileşik sözcüğü üzerinde işledik. 3 günlük hayat, bakın 3 günlük hayat. Kurallı bileşik sıfat. Yarım akıllı bir adam değildi. Yarım akıllı. Kurallı bileşik sıfat. Ne de olsa uzun ömürlü kimse. Uzun ömürlü. Ben de uzun ömürlüyü çok kullanmışım ya. Kimselerin hayatlarından vesaire. Önüne bakarken bunları kullanmak için kendinde güç bul. Burada bir şey yok. 2 metrelik kefen değil miydi sonunda giyeceği? Evet. 2 metrelik kefen. Bunlar hep kurallı birleşik. Lık lik lı li falan fistan. 4 numarada bir şey göremedim. Artık bitiriyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır? Oba. Sessiz öğrenci. Nasıl öğrenci? Sessiz. Niteleme sıfatı. Çoğu not. Burada belirtme sıfatıdır ama burada bir ismin ikisini birden almasını istiyor. Yani bir cümlede hem niteleme hem belirtme olmasını söylemiyor bize. Dikkat, söylemiyor. Şiir okurken B'yi niye çizdiysem bir an. Şiir okurken bazı mısralar tahmin ettiğinden tam çizmişim vallahi. Bazı mısralar burada bir tane belgisiz sıfat var falan. Sahipsiz bir kişi süper. Nasıl kişi sahipsiz? Bu nitelemedir. Bir ise belgisiz sıfattır. Doğal olarak belirtme sıfatıdır. Ceyhan cepte kalsın. Sizden ricamızı yine dile getirmiş olalım arkadaşlar. Bu karma soru çözüm bitimi sonrası. Lütfen kavram haritaları yapın. Türkçeden bugün çalışmanız bu olsun. Açın benim mesela sıfat videomu. Hemen şöyle hızlandırıp videoyu, o tabloyu bir ele alın. Tabloyu bir çizin adam akıllı. Tertemiz. Geçin zamir videosuna. Zamirdeki tabloyu alın. Yani videolarda şu tabloları bir çizin.
Dört dörtlük eksiksiz. Sonra da kendiniz boş kağıtlara o tabloları çizmeye çalışın. Genel başlık çok önemlidir. Bakın belirtme sıfatı ne demek? Sayı işaret belgesi soru değil mi? İşte niteleme sıfatı ne demek? Pekiştirme bunun altına girer falan filan. Alt başlığı olabilir. Doğal olarak lütfen bunları kaçırmayın, olur mu? Çok önemlidir tablolaştırma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.